Gidiyoruz. Hani ayrılınca kendini eski sevgilisinin kollarına atan erkek var ya. Ay pardon, erkek mi dedim? Evet çocuklar, şimdi bunu ispatlıyoruz.
Orospu çocuğu neyin ispatını yapıyor? Sanki inanmıyoruz amına koyayım ya.
Engin bu sabah 3'te geleceğim eve.
Gelme güzelim Aslı'cığım, hiç zora sokma kendini. Akşam böyle saat 5.
Seni seviyorum demek kolay. Asıl zor olan. Şemsi pasa paşasında kırk kolu kırık taş has hos hoş kayısı hoşafı. Sevmediğim 3 tane şey var. Online olup cevap vermeyenler. Geç cevap verenler. Kısa cevap verenler. Online olup geç ve kısa cevap verenler. 3'ten fazla. Bali'de bile herkes en büyüğün kim olduğunu biliyor.
En büyük Galatasaray. En büyük Galatasaray. Selamun aleyküm.
O maç izliyor. Hemen ilgili gözükmem lazım. Yuh. Offside. Oh! Onu sevse Hasan'la çıkardı, senle değil. Ben fenomen mi? <laughs> Hayır. Ekim'de kozmopolitan mı? Hayır. Kıskanmak mı? Hayır. No, I haven't in a while, but I'm always gonna make you smile. You know I love you. Beyaz Show?
Öğlen kuşağına alındı.
Beyaz Show?
Sabah kuşağına alındı. Artık masa kaldıracağız.
Bozuldu. Açıp kapayım bari. Heh. Birileri bana meydan okumuş. Kaşlarını oynatabilirsin. Peki bu? Ölüm rejimine başladım. 5 şekerli çayımı 4 şekerli içtim. Feriye yerine haşlanmış mantı yedim. Bir de kat merdivenle çıktım. Club'da wine koymuşsunuz. Her yer karanlık. Müzik çok yüksek.
Sıkıldım.
Sevgili erkekler, eğer bulunduğunuz ortama güzel bir kız gelirse sakın hepiniz bir anda ona bakmayın. O zaman poposu kalkar ve hiçbirinize bakmaz. Biz kızlar sandığınız gibi değiliz. Sırtlıyoruz. <laughs> Sizinleyken olmuyor. O zaman pırtlayacağız diye düşünüyoruz. Tutuyoruz. Acı veriyor. Üzgünüm. Hani saçın kıvırcıktır, o yüzden fön çektirirsin. Sonra fön uzun süre duracağını düşünürsün ama hava sıcak olduğu için fön hemen bozulur ya.
Hey, yo, aman, bo, Noel dayı, Abdullah'ı sen de girmişsin kafaya. Tıt tırıt tıt tıt tıt.
Aşkım o kız kim? Yok yok, kıskanmadım. Merak ettim sadece. Sil onu hemen. Sildim. 9.
Büyüyünce öğretmen olacağım.
12. Doktor olacağım. 15. Mühendislik. 18. Hayırlısı canım ya. Biz kızların en büyük problemi ne biliyor musunuz? Hani böyle ara sıra güzel falan oluyoruz. Ama kimsenin göremediği zamanlarda. Neden?
English.
Bye.
Italiano.
Ciao.
Türkçe.
Kendine iyi bak canım. Öptüğüm ailene selamlar. Görüşürüz.
Oy kızım ne kadar da büyümüşsün. Oh fıstık gibi olmuş maşallah. Zır değmez. Çok teşekkür ederim.
Bir şeylere suratıyla bakan insanlara gıcık oluyorum.
Bakayım. iPad.
Böyle birini
Kelebekler.
Şimdi uçacağım. İki tane kedim var. Annem kışın onları eve almayacak. Bir haftalıkken sokakta bulup eve aldım. Bu arıyoruz. Yavuç Osman. Joson.
Şimdi basma bana, şimdi eziyor.
Bu da fil adam. Sen bana bir adım gel. Ben sana bir değil, iki değil, üç değil. Tam 4 adet balkabağımızı sadece 100 TL. Kızlar hapşırınca.
Erkekler hapşırınca.
Hani erkekler makyaj yapmadığınız gün gelir ya. Hayatım yorgun gözüküyorsun. Biliyorum çirkinim, biliyorum.